Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzu etinden harika bir güveç hazırlayacağım. Hemen şöyle önce bir ocağımı açayım. Tenceremi gördüğünüz gibi hemen aygazıma koydum. Kuzu etim için malzemelerim, ben şöyle göstereyim size. iki kilo kuzu etim var. İç yağım var. üç baş dolusu sarımsak. Gördüğünüz gibi e, neredeyse yarım kilodan fazla küçük soğan, arpacık soğan gibi soğan. Patatesim de var, o şu an suda. Tencerem öyle kıza görsün. Tenceremin içine iç yağlarımı attım. Daha sonra kuzu etlerimi biraz mühürleyeceğim. Şöyle yapalım tenceremi. Evet, iç yağlarım erimeye başladı. Ee, ben birazdan hemen etimi de atacağım. Bu arada üç tane de patlıcanım var. Bunları da güzelce soyacağım. Yıkayıp bunu patlıcan da katacağım yemeğimin içine. Hemen şöyle ben karıştırayım. Bu sadece iç yağ. Başka bir yağ atmadım tencerenin içine. Ben tencereden iç yağları da almıyorum. İçinde bırakıyorum. Bazıları alıyor. Ben almıyorum. Hemen şöyle etlerimi de içine atayım. Etlerim de mühürlenecek iyice içinde. Gördüğünüz gibi şöyle parça parça etler. Daha önceden güveç yaptığımda cabada yapmıştım. Bu sefer tencerede pişiriyorum güveçimi. Onlar mühürleniyorken ben de patlıcanlarımı soyuyorum. Hemen şöyle etimi karıştırıyorum. Biraz daha mühürlenmeye devam etsin. Etim mühürlenmeye devam ediyor.
Bu arada ben malzemelerimi içine atıyorum. Şöyle sarımsaklarını attım. Soğanları da atıyorum. Patatesleri de atıyorum. En son üzerine az önce göstermiş olduğum üç tane patlıcanı, onları da biraz iri iri doğradım. Şöyle atayım. Salçalı su yapacağım üzerine. iki yemek kaşığı dolusu salça. Ee, biraz sulandırdım salçayı. Hemen şöyle güvecimin üzerine döküyorum. Ve bu su yetmeyecek. Biraz daha su alacağım. Şu ana kadar üç su bardağı su doldurmuş oldum. Birer yemek kaşığı karabiberle tuz da atıyorum içine şöyle. Çok az bir miktar daha su koydum. dört su bardağı su koymuş oldum. dört buçuk su bardağı su oldu şu an. Yemeğimi şöyle yağlı ka- kağıtla kapatıyorum iyice tenceremin etrafından. Folyo da kapatacağım etrafına. Tenceremi iki kat folyo ile kapattım. Altına yağlı kağıt koydum, üstüne folyo koydum. Evet, hemen yemeğimi şöyle açıyorum. Hala da kaynamaya devam ediyor şu anda. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle altını kapatayım en iyisi. Çünkü üf, ellerim yanıyor şu an.
Şöyle hemen folyoyu aldık. Ben yağlı kağıdını da alayım. Bakın nasıl güzel oldu. Ben şimdi hemen tencereden tepsime çevireceğim güveçimi. Gördüğünüz gibi hemen şöyle güveçimi tepsime alıyorum. Of! Gerçekten çok güzel oldu gerçekten. Biraz yana yana aldım ama gayet güzel oldu. Bakın, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Tam iki saat pişti bu arada. Afiyet olsun.